Herkese selamlar. Bugün sizlere bazı takipçilerimin isteği üzerine kolyelere aparat takılma şekillerini göstereceğim. Kolye üzerinde uygulamalı göstereceğim için öncelikle epoksiyi hazırlayıp bir kolye yapacağım. Epoksinin oranlarını doğru olarak ayarlamadığımızda ve iyi bir karışım yapmadığımızda yumuşak kalacağını daha önceki videolarda söylemiştim. Kış aylarında epoksinin donma süresinin uzayacağını lütfen unutmayalım. yirmi dört saatlik bir epoksinin donma süresi iki günü bulabileceği gibi yetmiş iki saatlik bir epoksinin de beş günü bulabiliyor. Elimde bu şekilde bir silikon kalıp var. Hazırlamış olduğum epoksiyi bu silikon kalıbın içerisine döküyorum. Bu şekildeki granül parçalarından epoksinin içerisine ekliyorum. İçerisine biraz da yaprak varak karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi varağın epoksinin içerisine dağılmasını sağladım. Yapmış olduğum kolyeyi donmaya bırakıyorum. Daha önce toplu bir şekilde böyle bir zincir almıştım. Bunu istediğimiz ebatlarda kesebiliriz. Fakat kolye için uygun olan kırk beş santimdir. Bu elimde görmüş olduğunuz aparat metal papağan klips olarak geçiyor.
Bunlar ise metal kapatma aparatları. Zincirin ucuna takacağımız halkalar. Bunlar büyüklü küçüklüdür. Siz istediğiniz ebatlarda alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu zinciri şimdi istediğim ebatta kesiyorum. Kesmek için karga burun pense kullanıyorum. Bu penselerin değişik şekilleri de satılmaktadır. Kesmiş olduğum zincirin ucuna metal kapatma aparatı takıyorum. Zincirin uç kısmını metalin boşluğuna yerleştiriyorum. Daha sonra zincir içerisinde kalacak şekilde her iki ucundan pense ile kapatıyorum. İyi sıkıştırdığınız takdirde zincir hiçbir şekilde çıkmayacaktır. Zincirin diğer ucuna metal bir halka takıyorum. Bu halkaya papağan klipsi geçiriyorum. Daha sonra halkayı sıkıca kapatıyorum. Gördüğünüz gibi zincirimiz artık kullanıma hazır.
Kalıptan çıkarmış olduğum kolye ucuna vidalı takı halkasını takıyorum. Kolye ucuna delik açmak için isterseniz ince uçlu bir matkap kullanabilir ya da yorgan iğnesini ısıtarak da bir delik açabilirsiniz. Açmış olduğum deliğe vidalı halkayı çevirerek takıyorum. Vidalı halkanın ucunu biraz açarak yapmış olduğum zinciri o açıklıktan geçiriyorum. Daha sonra açmış olduğum o açıklığı sıkıştırarak kapatıyorum. Artık kolyemiz zinciriyle birlikte kullanıma hazır. Bu zincirler hazır bir şekilde de satılmaktadır. Fakat siz de gördüğünüz gibi kolay bir şekilde bunu evinizde kendiniz de yapabilirsiniz. Bu gördüğünüzün adı kolye ucu tepeliği. Bunu da bu şekilde metal aparatlara geçirebilirsiniz. Bu aparatın adı da kıskaçlı mengeç. Bunu da delikli kolye uçlarına kolayca geçirebilirsiniz. Bu aparatın da değişik şekilleri ve ebatları bulunmaktadır. Umarım bu videomda sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Sorularınızı bana yorumlar kısmından ya da sosyal medya hesaplarımdan iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.